YouTube'dan izleyen arkadaşlar da bir like atarsa, bir yorum atarsa, bir abone olursa sevinirim. Bir bildirimleri de açıverin. Şöyle. Tabii bunu atıp atmayacağım garanti değil. Bakacağız bölümün durumuna göre. Hadi başlayalım. Hazırsınız değil mi? Herkes sağ YouTube falan yazıyor. YouTube yazanlar var. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet. İki, yani yaklaşık iki hafta falan olacak ama ee, şey olduğunda Mikey ve Takemichi karşı karşıya gelmişlerdi. Ondan sonra sonunda dedi. Şimdi sonunda falan diyorlar ama ee, ondan sonra ne yazmışlar buraya? Yüzleşme vakti Toman Konta'ya karşı kim kazanacak? Abi Mikey'nin kazanacağı kesin ama kimin kazanacağını bilmiyorum. Şimdi evet, bu kim? Taiju mu o? Evet, Taiju. Neden geri döndün? Ananın nikahı diye. Sen döndürdün. <laughs> Gelecekteki Mikey seni kurtaracağımı yemin ettim. Oba. Gelecekteki sen beni öldürmeye çalıştın. Sonra da kendi canını kıyarak her şeyi bitirmek istedin. Üf. Gelecekteki sen mi? Ne diyor lan bu? <laughs> Ay. Sanzu ayağa kalkmış. Sanzu ayağa kalkmış. Kendi istedi Mikey abi. Yalan yok. Kendi istedi yani. Kendi, evet evet kalktı şerefsiz. Fakat daha sonra benden yardım istedin. Gerçek isteğini ilk kez orada şahit oldum. Üf. Elini sıkmam burada son hamlemi yapmam için. Ya bu ne kadar kötü bir cümle ya. Ha, bir tetikleyici oldu, tamam. Hamleni yapmam için bir tetikleyici oldu. Tamam, bölmüşler orada. Sanzu koşuyor. Ya abi. Ya bu ne kadar şerefsiz bu ya. Hayır şimdi YouTube'a atabilirim ben bu videoyu diye söylemek istemiyorum şu an. Abi ne, hani ne kadar haysiyetsiz bir adam bu ya. Karaktersiz oğlum. Arkadan saldırıyor bak gerçekten, tamam mı? Sanzu seven varsa Sanzu gibi bir karakter karaktersiz sevmeyin bence arkadaşlar. Çok hain bir adam, şuna bak, yüzüstü savaşamıyor. Tamam mı? Şuna bak, bu adamı arkadan bıçaklıyor. Abi harbiden şeref yoksun ya. Bir gram haysiyet, bir gram şeref yok bunda. Hani bunu sevenin, tamam mı, kendisine saygısı yoktur. Gerçekten Sanzu'yu sevenin kendisine hiçbir şekilde bir gram say- saygısı yoktur. Bir de evet, bir de beş yüze elli yani savaş. Hani gerçekten sanki sana yediririm de ne oluyor oğlum? Taiju-kun dedi. Evet. Şimdi bak, Taiju'yu arkadan bıçaklamış. Hanagaki Takemichi, kendine zaman sıçrayıcısı diyorsun da onun kaderinin önemini hala kavrayamıyorsun. Ne? Onun kaderinin önemini hala kavrayamamışsın. Ne oluyor oğlum? Bu arada teşekkür ediyorum diktatör. Hoş geldin. Allah Allah. Kaderi çocukluğundan beri belliydi. Onun oluşan ceset yığınlarıyla başka yürüyecek bir yolu. Oğlum Sanzu mu yaptırıyormuş her şeyi acaba? Aa, Blox teşekkür ediyorum takibin için. Hoş geldin.
Oğlum Hanma da geldi, ne oluyor? <laughs> Aa, dur. Toman'da senden başka harcanacak adam kalmamış. Yolun sonuna geldin. Eyvah. Ya bir şey diyeceğim. Bu Sanzu'nun ayağa kalkması, tamam mı? Biraz problem. Saçma. Yani motor yedin. Ölmen lazım. Adama gidiyorsun bıçak çekiyorsun. Olmaz. Yalnız abi bak, demek ki Hanma ile Sanzu bir şeyler biliyorlarmış. Tamam mı? Bu kesin yani. Ama kim şimdi onu anlayacağız. Abi ceset yığınlarının başka yürüyecek yolu yok mu? Aa diyor. Ona tek başına değil. <gasps> Kim geliyor acaba? Abi, Mitsuya mı? Shifuyu mu? Aha Shifuyu geldi. Allah'ım. Üf. Bunu yorumlarda birileri demişti. Ee, ben şeyde spoiler'ı paylaştığımız gün Chifuyu olabilir falan demişlerdi. Evet, ben de katılıyordum onlara. Yorumları yorumlayamamıştım. Chifuyu diyenler doğru bilmiş bu arada harbiden. Chifuyu dedi. Chifuyu ne yapıyorsun oğlum? Ya abi. Battal Gazi gibi gel. Uç. Hanma gelsin ağzına vursun bir tane ya. Hayda. Oğlum bu ne? Ya bak bak. Tamam, müthiş geliyor, tamam mı? İşte diyor geliyorum diyor Takemichi. Seni kurtaracağım. Hua diye böyle kakıyor. <laughs> Sonra ayağa kalkıyor. Hanma diyor sus otur yerine deyip kafaya bir koyuyor. <laughs> Ay, ya bu arada şey Battal Gazi dedik de Cüneyt, Ar- Cüneyt Arkın'ın mekanı cennet olsun. Çok sevdiğim bir sanatçıydı. İki hafta önce vefat etti yanlış hatırlamıyorsam. Oradan da bunu analım yani. Buradan da onu analım daha doğrusu. Oğlum bir yumruğa bu kadar uçamaman lazım ya. Hey Shifuyu. Sonunda getir sonunu getireceğini mi düşündün? Abi bir şey diyeceğim. Yani bu Hanma'da e, şey gibi olabilir mi acaba? E, Takemichi'nin böyle geleceği görüyor ya, böyle kısa bir gele böyle Sanzu'nun bıçağından böyle kılıcından falan kurtulmuştu. Acaba Hanma zamanında sıçrıyorsa Hanma'da da buna benzer bir şey olabilir mi? Normalde mesela başka bir animenin başından itibaren bu olayı görmemiş olsaydık belki şey yapardı ama gerizekalı evet bağırıyor, o da doğru. O da doğru. Ya, o evet bağırıyor olabilir. Ama şimdi ee, bir yandan da böyle dönmesi ne bileyim. Shifuyu çok yara almışsın diyor. Takemichi diye bağırıyor. Bir daha tek başına savaşmana izin vermeyeceğim. Dayak yedin oğlum, daha adam ne yapsın? Pişmanım Shifuyu. Draken öldüğünde bütün suçu sana atmıştım. Aa, bir sene önce hoş geldin. Teşekkür ediyorum takibin için. Bakalım göreceğiz. Abi Hanma veya Sanzu işte ikisinden biri orada çünkü gösteriyor yani ama kim olduğunu bilmiyoruz daha, bakacağız. <clears throat> Mücadele ederken hep yapayalnızdın. Ne kadar acıklı. Takemichi üzgünüm. Ağlıyor.
Ben Deniz ikinci nesil Tokyo Manji'nin ikinci lideri Chifuyu Matsuno. Ya şunu Chifuyu Matsuno ile Matsuno Chifuyu desene ya. Animede de Matsuno Chifuyu diyor. Niye böyle Chifuyu Matsuno diye yazıyorlar? Ben buna şey... Hani nasıl okunuyorsa bunun şeyi dile getirme şeyi nasıl abi? Matsuno Chifuyu diyorum. Mesela ne bileyim Hanagaki Takemichi, Manjiro Sano. Niye böyle yapıyorlar ki? Ben çok uyuz oluyorum buna ha. Hayatımı liderimize adayacağım. Abi bir şey değil mi? Bu adamalar genelde ölüyor ha. Nida hoş geldin. Hani genelde böyle adayanlar ölüyor. Bakalım. Arkanı kolluyorum ortak diyor. Aybo dedi. Ana bu ne biçim bölüm lan? Ana. Yaralanmış ve yenik düşmüş Chifuyu dimdik ayakta. Toman savaşa devam mı ediyor? Tamamdır. Ya ben zaten bu şeylerde ölebilecek adamlardan bir tanesini Chifuyu, Mitsuya, e, Senju olarak görüyordum. Chifuyu ölebilir. Belli olmaz. Ama tabii bir teorimiz yok. Ama Senju'nun intihar etme teorisi bakalım gerçek olacak mı? Olaylar biraz daha karışırsa şey olur. Yalnız şimdi e, Toman'dan adam kalmadı diyor. Bak şimdi Hanma da haklı, tamam mı? Ee, şimdi burada dedi ya arkadaşlar. Neyse bu videoyu atalım bari YouTube'a. Eksik olmasın. En azından inceleme yapmadık. Onun telafisi gibi olsun. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, burada da ya Toman, yani Toman'da senden başka harcayacak adam kalmamış. Harbiden doğru. Şimdi burada ee, bak şimdi Taiju da gitti. Taiju'nun bu kadar ölmesi bence tamamen saçmalık. Tamam mı? Adam koşuyor. Gelip böyle arkadan bıçak atıyor. Tamam mı? Bak arkasına bakıyor. Baktığı halde şey oluyor. Ondan sonra buradacı, burada da Chifuyu koşturuyor. Hanma görüyor. Hanma Chifuyu'yu uçuruyor. Burada bir mantık hatası var. Tamam mı? Bu saçmalık. Şimdi Taiju burada bunu gör, gördüğü halde böyle dönmeyip tepki vermiyorsa bir gavatlık var demektir. Tamam mı? Hani bu bence mantık hatası tamamıyla. Burada bak bu adam bunu görüp bu darbeyi yiyorsa o zaman tamam mı? Chifuyu'nun da bağırarak geldiği zaman Hanma görüp bu darbeyi yemesi lazım. Tamam mı? Sonuçta bence Hanma ve Taiju birbirine çok denk güçteki adamlar. Ben öyle düşünüyorum. Ya abi şimdi bak zaman sıçramasıdır, carttır, curttur, tamam onlarda mantık aramıyorum zaten. Ama şunlarda biraz mantıklı olması lazım. O adam bunu yapamıyorsa bu adamın da bunu yapamaması lazım. Bence öyle. Tamam mı? Her şeyde mantık arayalım demiyorum abi. Zaten bu anime, bu fantastik bir e, seri. Zaman sıçraması var, geleceği görme olayları var. Biraz daha böyle şey olması lazım bence. E, mantığın bazı yerlerde oturması lazım. Hani şurada inanılmaz bir mantık hatası var. O adam bunu görüp tepki veremiyorsa bu adamın da bunu görüp tepki verememesi lazım. Yani Taiju orada e, Black Dragon'un efsanelerini tek başına yatırıyor yere, dövüyor. Bir bölüm sonra geliyor Gavat Sanzu'dan, yaralı Sanzu'dan ayağını kaldıramıyor daha doğrusu. Bak şurada yamuk ayak, bak topal gibi. Hani burada ben videoda seni gidi topal efekti versem haklıyım yani. Tamam mı? Şu ayağa bak. Topal olduğunu gösteriyor. Bu haliyle koşan adamın darbesini yiyorsa bu adam, Chifuyu'nun koşarak gelip böyle uçan tekmesini yemesi lazım. Ya oğlum Sanzu'nun bağırıp bağırmaması önemli değil ki. Sonuçta görüyor ama bak. Burada gördüğü aşikar değil mi? Sonuçta burada görüyor bak. Şimdi bunu gördüm, en azından şöyle falan yapması lazım. Bak ben bile mesela şurada bir sinek uçtuğu zaman şunu bunu yapıyorum değil mi? Taiju yapamıyor mu? Refleks özürlüsü mü? Hani biraz bu, tamam mı? Bence burası tamamen mangaka'nın mantık hatası. Ya da böyle salakça bir şey yapmak istedi, bilmiyorum. Animeyi ilerletmek adına. Ya tıkanıyor. Tamam mı? Bazı şeyler ilerletmek, ilerletme konusunda ya tıkanıyor. Ya da gerçekten mantıklı düşünmeden yapıyor. Ne bileyim, karısıyla kavga etti de mi yazdı bu bölümü ya? Bilmiyorum ki. Hani sizce şu mantıklı mı dediklerim? Ha, haklı değil miyim? Ben kendimin haklı olduğunu düşünüyorum bu konuda. Ya bağırıp bağırmaması önemli değil. Sonuçta burada görüyor. Koşarak da geliyor. Hem bir de şöyle bir mantık hatası daha var. Bu ayağı böyle olup topallayan bir adamın bu şekilde koşabilmesi imkansız. Ayağınızı burkun bakayım. Veyahut da bir darbe alın. Veya bir kasığınızı atsın. Koşabiliyor musunuz? Bir görün bakalım. Şimdi bak burada tek bir darbe yiyor, yere düşüyor. Ulan e, Kakucho göğsünden aldı darbeyi. Tamam mı? Daha ölümcül bir yara aldı. Ha, belki burada omurgasına zarar gelmiş olabilir. Ona bir şey diyemem. Orası da sonuçta ölümcül bir yara. Adam hemen treni koştu, yakaladı. Adamı aşağı fırlattı. Kafaya vurdu, bir şey oldu. Taiju tek bir kılıç darbesiyle yere düşüyor. E Kakucho onu yapıyorsa Taiju'nun Kakucho'dan güçlü olduğu bariz belli bir karakter. Yani burada da tek kılıç darbesiyle düşüyor. Hem sakat. Şimdi orada sakat da değil. Tamam, orada güçlü bir darbe yedi Kakucho. Adam o kadar mücadele etti. Sonrasında öldü. Ne bileyim on beş yirmi dakika sonra. Burada e, osuruktan teyyare motor yemiş. Ağzına motor girmiş. E, Sanzu ayağa kalkıyor. Taiju'ya bir tane bıçak atıyor. Taiju bayılıyor, ölüyor. Ya bu, bu ne bu yani? What the fuck? Bu da benim çok toksiğime gidiyor. Hoş geldin sana Lela. <laughs> Oğlum adınız çok tuhaf ya. Hani bilmiyorum, ben şu an e, biraz saçma olduğunu düşünüyorum bunun.
Yok Sanzu diyor, onun diyor şeyi diyor, ölümü diyor, böyle böyle bir şey. Ya sen neyi kavramış? Yalnız bir şey diyeyim mi? Şu an bunu bilmesi, tam şöyle konuşuyor olması Sanzu'nun daha böyle bir e, zaman yolcusu olduğunu gösteriyor. Biz Hanma üzerine çok durduk ama e, Hanma zaman yolcusu olmuş olsaydı belki de Kisaki ölmezdi. Yok abi Entity kadar değil de. Ya abi Sanzu bak, ölmeyebilir. Şöyle bir şey var. Çok yüksek süratli bir şekilde insana bir araba çarptığında ölmüyorsun. Tamam mı? Ölmeyebilirsin. Sakat kalabilirsin. Veyahut da işte kaburgan kırılır, iç kanaman olur, bir şey olur. Ama yerinden kalkamazsın. Ben bile ufak bir trafik kazası geçirdiğimde oturdum kaldım, yerinden kalkamadım. Sen belki de elli altmış, belki de yüz kilometre bilmiyorum. otuz kilometrelik bir motor çarpsa dahi sen böyle seni böyle trenin arasına havada sıkıştırsa ayağa kalkamaman lazım. Yani. O yüzden ee, evet evet Hilal, hatırlıyorum onu. O yüzden dedim ya zaten biraz daha. Biraz problem. Biraz problem. Evet, motor üzerinden nasıl attın? Şimdi şöyle bir şey var. Motosiklet kullananlar bilir. Özellikle bunlar biraz Amerikan Chopper tarzında motorlar. Çok ağır oluyor bu motorlar. Yani motor çeteleri böyle affedersiniz e, Hojin mojin kullanmazlar. Bilen, bilenler bilir. Mondial'dir, Hojin'dir kullanmaz bunlar. Bunlar gider Amerikan Chopper, cart curt böyle onların markalarını bilmiyorum ama ağır motorlar kullanırlar. O motorlar iki yüz elli üç yüz kilo. Sen darbe yemişsin, ayağın altında kalmış. Nasıl kaldırıyorsun? Bir kere mantık yok. Herkül, Herkül müsün anasını satayım kaldırıyorsun motoru. Fatma hoş geldin. Yani böyle bir şey var abi. Hani gerçekten son üç dört bölümdür iyice bokunu çıkardı mangaka. Ben rahatsız olduğumu söyleyeyim. Evet. Evet abi. Yumruk yediğin zaman kaburgan kırılıyor lan yeri geldi mi? Senin üstüne motor uçmuş. Hani ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Hani ben biraz mantıksız olduğunu düşünüyorum. YouTube kaydını da burada noktalayayım. Ya bu arada atarım artık. Biraz editleriz tabii. Biraz arada böyle gereksiz konuşmalar geçti. Onları aradan sıyıklarım. Evet arkadaşlar. Benim bölümle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Haftaya ne olur? Artık onu spoiler incelemesinde konuşuruz. E, abone olmayı, like atmayı ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Saygıdeğer YouTube. Biz Twitch canlı yayınından devam ediyoruz. E, Twitch'e ulaşmak isteyen arkadaşlarımız varsa açıklama kısmından ulaşabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.